Küçük hanım, kuyruğuna basılmış köpek gibi ses çıkarır mısın?
Efendim.
Süs köpeği ama.
Buradan kediler tekler köpeklere.
<laughs> Kamerayı görünce utandı.
Ben de kediyim, hadi ben de kediyim, ben de kediyim. Mırr.
Ama kuyruğuna basılmış süs köpeği sesi. Acıyacak, acımış ama ağlıyor, ağlıyor, ağlasın.
Amca.
Heh. Köpek ağlıyor, kuyruğuna basılmış ağlıyor. Şimdi onu gören çoban köpeği yardımına koşuyor, çoban köpeği gibi. Çoban köpeği. Vahşi.
Çoban köpeği. Çoban köpeği böyle mi?
Çoban köpeği böyle mi olur? Va va vahşi. Tok sesli, kalın sesli.
He, ben duyamadım.
Kalın sesli.
Ama sanıyorum.
Duyduğu zaman korkacak herkes o size.
Ama insanlar var. Bir şey olur mu?
Evet var. Olmaz.
Ho ho. Ho.
Daha böyle tok böyle ağır abi gibi. Hah böyle.
Ho ho.
Tamam. Şimdi diğer köpekler de onu duymuşlar. Üç tane daha köpek geliyor. Üç tane daha köpek sesi çıkar bakalım. Kedi demedim oğlum, köpek dedim.
Hayır be. Hayır.
Ha, bunda süs köpeği. Apartman köpeği sesine benziyor bu.
Ho. <laughs> Bak köpek, çoban köpeği sesi çıkartıyoruz.
<laughs>
Ho yapıyor.
Çoban köpeği en güzel ses. Böyle to onu duydum herkes korkar kaçar zaten.
Evet. Ama ekmek yiyorlar onlar. <laughs> Ama onlar gerçekten insanın yedikleri şeyleri yiyorlar. Şuraya köpek koysam kap yiyor şey köpek maması.
Kuş, kuş. Kuş sesi kim çıkarabilir kuş sesi?
Ben martı yaptım.
Peki ben.
Amca sen şey biliyor musun? Martılar gülüyor böyle bayağı.
Ya nasıl çok ses çıkarıyor onlar? Çok ses çıkarıyor.
Bayağı iyi. Aa top şey girdi. Süs şeyine girdi.
Eyvah.
Demin de girdi.
Gelir o gelir.
Nasıl çıkacak oradan?
Şey dalgayla dönen o.
Demin de girmişti.